Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar on bir Ocak haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Başak Burcu ile devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Benden arkadaşlar tarot danışmanlığı ve aşk analizi danışmanlığı isterseniz de sıfır beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı cep telefonundan WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilir, bilgileri alabilirsiniz. Ve bütün bakımlarımı sesli telefon görüşmesiyle yapıyorum. Ondan yana da bilginiz olsun. Bakalım Başak Burcu'nu bu hafta neler bekliyor on bir Ocak haftasında. <clears throat> Arkadaşlar uzun süredir askıya alınan bir konu, bir durum gündeminizde yerini alacak. Ve e, askıya alınmış bir durum bu. Aynı zamanda sizin de umursamadığınız ama aslında hayatınıza dair umursamanızı gerektiren bir konu olduğu görünüyor. E, keza ki bununla ilgili, bunun gündeminize gelmesiyle ilgili bir ikilem yaşayabilirsiniz. İki kişi arasında, iki durum arasında, iki fikir arasında kalabilirsiniz. Ya da kendi iç dünyanızda e, karar vermek zorunda kendinizi hissedeceksiniz sevgili arkadaşlar. Emek vermeli miyim? Yoksa sırtımı dönmeli miyim? Emek vermeli miyim? Yoksa umursamamalı mıyım? Gibi böyle bir kendi içinizdeki ikilem de sizi böyle yoğun bir şekilde bu hafta tırmalayacak diyebilirim. Ee, aynı zamanda bir insanla, bu aklınızdaki kişi olabilir, hayatınızdaki kişi olabilir, anneniz, kardeşiniz, dostunuz, iş arkadaşınız, hayatınıza dair alın sevgili arkadaşlar. Bir kişiyle aranıza bir çizgi çekeceksiniz. Bir mesafe koyacaksınız. Mesafeli olmalıyım. Herkes yerini bilmeli. Herkes benim de ne olduğumu vakti zamanı geldiğinde ya da yeri geldiğinde hiç kimse kendisinin vazgeçilmez olduğunu hissetsin dercesine siz birinizle ara, birisiyle aranıza e, net bir çizgi koyacaksınız sevgili arkadaşlar. Net bir şekilde şu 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 sebepten benim bu kızgınlığım ya da benim bu uzaklığım. Hem sebebi belirteceksiniz cesaretli bir şekilde ki e, bunun da en güçlü şekilde yapacaksınız sizler bu hafta. Ve maddiyattan dolayı çok emek vermem lazım ya da çok çalışmam lazım ya da muhakkak bir iş bulmam lazım gibi bir gündeminiz var. Ve artık böyle hani azında çoğunda değil de emek vereyim, işimin başına geçeyim ya da iş olanağını yakalayayım bana yeter diyen kişiler de olacak aranızda. Ki diliyorum ki tabii ki Rabbim her yönden maddi ve manevi gönlünüzce nasip etsin. Bakalım siz bu durumdayken aklınızdaki kişide durumlar, gündem ne olacak?
<clears throat> Keza arkadaşlar sizlere e, şunu da söylemek istiyorum. Aslında siz bu çizgiyi çizeceksiniz ya. Bu çizgiyi aklındaki kişiye dair e, bu soğuk enerjiyi verecek olanlar için söyleyeceğim bunu. Aklınızdaki kişi bunu hak ediyor sevgili arkadaşlar. Çünkü o biraz böyle kendi dünyasında, biraz kendi çabasında. Hani böyle ona sorsanız çok emek veriyorum, çok uğraşıyorum, taviz veriyorum. Ee, benden gidiyor, İlişkiyi ben ayakta tutuyorum havasında gezen bir insan. Ve hiçbir şeyi umursamayan, uçurumun kenarında yürüyen ama gayet de iyiyim, hayatımın en üst noktasındayım, zirvesindeyim gibi davranan bir e, aklınızdaki, karşınızdaki kişi var sevgili arkadaşlar. Ama tabii ki derseniz ki Serap bunun bu umursamazlığı nereye kadar gidecek? Bu hafta kafasının dank edeceği bir durum olacak sevgili arkadaşlar. Hani şöyle bir insanın bir silkelenmesi gerekir ya, siz şu tavrınızla onu bir silkelemiş olacaksınız. Ve ondan sonrası bakın size eylem olarak onun geri adım atması olarak e, size ilişkinizi kazandıracak sevgili arkadaşlar. Ve aynı zamanda o aslında bu eylemi yapmak için böyle mantığıyla duygular arasında da çok savaşacak. Hani vazgeçmem lazım, vazgeçmeliyim, kendi yönüme dönmeliyim diyecek ama yürektir ki bu bazen mantığı dinlemez. Onun da yüreği ağır basacak olarak görünüyor ve gerçekten sizin şu tavrınız çok çok işinize yarayacak. Ee, en azından alma verme dengesi kurmak adına sevgili değerli arkadaşlarım. Peki bakalım. Önce enerjiler. <laughs> Hemen önce enerjilere bakıyorum. Şaşırıyordum. Şöyle bir bakalım sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar sizler böyle bir e, kaygı içinde e, kaygılanıyorsunuz. Yani kaygı içinde e, bekliyorsunuz. Bu bekleyiş de sizi biraz yoruyor, biraz yıpratıyor diyebilirim ben size. Çünkü kalbinizi kafese sıkışmış gibi hissediyorsunuz. Çok daralıyorsunuz. E, ve bu hafta böyle bir gündem de tabii ki çok olacak. Ta ki aklınızdaki kişi size eylemini gerçekleştirene kadar sizin kalbiniz yine böyle e, sizi biraz ruhunuzu dar hissedeceksiniz diyebilirim size. Ama eylem gerçekleştikten sonra size adımını atıp kendini ispatlamak zorunda hissettikten sonra sevgili arkadaşlar, siz o kafese sıkışan kalbinizi ferahlamış bir şekilde romantizmin kollarına kendinizi bırakmaya da esasen hazırsınız. Sevmek istiyorum dediğiniz bir enerji, sevildiğimi hissetmek istiyorum. Sevmek evet önemli ama ben sevilmeye ihtiyaç duyuyorum dediğiniz bir hafta olacak bu hafta. Zorlukların üstesinden gelebilirim. Maddiyatı da bir yerde bir şekilde kazanabilirim ama şu kalbimin rahat olması lazım. Kalbimden, aşk yönünden, e, aklımdaki, hayatımdaki kişi tarafından kaygı enerjisini aslında hissetmek istemiyorsunuz. Bu sizi yoruyor, bu size ağır geliyor. Güven dolu, sadakat dolu ve sadece romantizmi yaşayacağınız bir ilişki istiyorsunuz ve enerji olarak aslında bütün kaygılarınızın, zorluklarınızın yanında da buna hazır olacaksınız sevgili arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman ise e, sizi kaybetme korkusunu tabii ki tattıktan sonra e, böyle bir sadakatle, sabitlikle, somut bir neticeyle size eylemini yapacak. Ama nasıl sunacak kendini size biliyor musunuz? Bir sevgi meleği havasında, bir sevgi meleği enerjisinde size kendisini ve sevgisini sunacak olarak görünüyor. Peki bakalım. <clears throat> Ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım neler söylüyor? Ee, arkadaşlar kurgudan ve kaygıdan dolayı uykusuz geceleriniz e, olma ihtimali var ve bunun sizi hani böyle bedensel olarak da fiziksel olarak da yorgun düşürme, uykusunu, uyku düzeninizin bozulmasına sebep olacak olan bir kurgunuz ve kaygınız var. Bunu çok yoğun hissediyorsunuz ve kartlarım size diyor ki yaşadığın ikilemden istediğin sonuçta çıkacaksın. Bundan emin olabilirsin. İşine, maddiyatına ya da eğitimine yönel. Zaten geri tarafa akışına bırak. Aşk kendi yolunu bulup sana o istediğin zaferi, istediğin kupayı kaldırtacak olarak gösteriyor sevgili arkadaşlar. Peki peki iş, meslek, kariyer kartlarım. İş meslekte arkadaşlar güzellik var. Böyle <clears throat> her şeyi biliyorum. Her şeyi halledebilirim. Ya da birçok dosyanın, birçok projenin üstesinden gelebilirim. Ya da birçok ödevin, birçok hazırlığın üstesinden gelebilirim dediğiniz, kendinizi tamamlanmaya hazır hissettiğiniz bir çalışma enerjiniz olacak sizin. Yani her ne kadar kaygınız ve kurgularınız çok olsa da e, işe yönelik, maddiyata yönelik, eğitime yönelik alanda kendinizi böyle her şeyi bilen bir insan olarak hissedeceksiniz bu hafta. Ve e, tamamlanma yaşayacaksınız. Ne olursa olsun tamamlanma yaşayacaksınız. Ki haftanın başı evet sizin için zorlu ve dönemeçli ikilemi çok olarak başlasa da hafta sonuna doğru aşk yolunda da iş ve maddiyat eğitim yolunda da bir rahatlama muhakkak ki sizler hissedeceksiniz. Hani dünya bu inişli çıkışlı, e, iniş bölümü tabii ki başlayacak ama güzellikler de her daim bizi Yaradan'dan geliyor mutlaka. Yeter ki, yeter ki şu kartınızda geldiği gibi adalete sığınalım. Bilelim ki Allah'ın adaletinde hiçbir yönde hiçbir zaman adaletsizlik olmaz. <clears throat> Ve aşk kartımız. Arkadaşlar mavi destem adalet kartıyla sizler için diyor ki adil ve uygun kararlar. Doğru bildiğini yap ve inançlarını savun.
Şayet kalbin açıksa kafana koyduğun her şeyi başarabileceğin bir zaman dilimindesin. Senden aynı anda pek çok işi yapman bekleniyor. Fark yarattığını bildiğin sürece bu durumu umursamıyorsun bile. Bu kart sevgi dolu, zeki ve tutkulu birini işaret ediyor ki bu nitelikler kesinlikle seni tasvir ediyor. Bu kişi zor durumlarla, zarafetle baş edebiliyor. Ve tabii ki siz de bu hafta bunun üstünden, bu durumların üstesinden en güçlü şekilde geleceksiniz olarak da görünüyor. Ve aşk kartınızda arkadaşlar yanlış anlaşılma. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt, ona güven. Güvenirsen sana sevgi verir. Olumlama olarak da ilişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı diyebilirmişsiniz sevgili değerli arkadaşlarım. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.